Merhabalar hanımlar, Yonca'nın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Alize Diva iplerimle iki renkli tığ işinden yazlık örgülerde kullanabileceğiniz güzel bir örgünün anlatımını yapacağım. Modelimiz zincirle olacak arkadaşlar. Zincirli güzel bir model. Şöyle iplerimiz söylediğim gibi Alize Diva, böyle biraz daha bebe yününden farklı ince bir ip. Yeşil ve beyazı kullanacağız. Tığ numaramsa 6 numara olacak. Şöyle 6 numarayla güzel oldu arkadaşlar. O yüzden 6 numarayı kullanacağım. Hemen başlayalım. Öncelikle yeşille başlayacağız arkadaşlar. Hemen beyaz ipimi kenara alıyorum. Yeşil ip ile başlayacağız. Sonrasındaki sırada beyazı katacağız. Öncelikle zincir çekiyorum. Zincirlerimi 4 ve katlar üzerinden çekeceğim. Kenarlara da 4 tane trabzan yapacağım için yine 4 ve katlarından ayarlayabilirsiniz. Kenar trabzanını daha fazla yapacak olursanız ona göre artırabilirsiniz. Bir miktar zincir çekiyorum arkadaşlar. Model anlatımı yapabilmek için siz ne yapacaksanız ona göre zincir sayınızı artırabilirsiniz. Evet, bu kadar yeterli olur arkadaşlar. Şimdi burada yarım trabzanlar yapacağım arkadaşlar. Tığımın üzerine doladım. İlk zincirimin içerisine battım ve 3 tane ilmeğim oldu tığımın üzerinde. Üçünü birlikte kapattım. Bu birinci yarım trabzanımız oldu. Tekrar aynı şekilde bir sonraki zincire batıp yarım trabzan yaptım. Evet, ilk sırada 4 ve katları üzerinden yarım trabzanlar yapacağız. Tığımın üzerine alıyorum ve tek seferde kapatıyorum ilmeklerimi. 3 tane ilmeğim oluyor. 3 ilmeğimi de tek seferde kapatıyorum. Bu şekilde yarım trabzanlar yapmış oluyoruz. Şimdi bu sırayı ben yarım trabzan olarak tamamlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, 24 tane yarım trabzan yaptım. Küçük bir parça anlatacağım için yeterli olacaktır. Bir zincir çektim ve döndüm. Kenarda 4 tane yarım trabzan yapacağım tekrar kenar trabzanı için. Tığımın üzerine bir defa doladım ve önümdeki ilk trabzan tepesine batarak tekrar yarım trabzan yaptım. Tekrar doladım. 2, 3 ve 4. 4 tane yarım trabzan yaptım. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir çektim. 1, 2, 3 boşluk atladım. 4. trabzan boşluğuna batarak sık iğne ile birleştirdim. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. 1, 2, 3 boşluk atladım ve 4. zincir boşluğuna batarak 4. trabzan boşluğuna batarak sık iğne yaptım.
Tekrar 7 zincir, 6 ve 7. 1, 2, 3 boşluk atlıyorum ve 4. boşluğa batarak sık iğne ile birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. 1, 2, 3, 4. boşluğa batarak 7 zincirler yaparak sıra sonuna geldim. İlk sıra bu şekilde olacak arkadaşlar. Bir üst sırada başta ve sonda sayıları farklı olacak. Tığımın üzerine doladım. Kenardaki 4 trabzanımı yapıyorum. Yine yarım trabzan yapacağız. Modelde kenar trabzanları hep yarım trabzan arkadaşlar. Uzun kalıyor diğer trabzan. O yüzden bu şekilde yarım trabzan yapıyoruz. 4 tane yarım trabzan yaptım. Burada ipimi bırakıyorum. Bir zincir çekip diğer taraftan beyaz rengi ekliyorum. Beyaz ipimi ekliyorum. Bu taraftan ekleyeceğiz. Burada bıraktım ipimi. Şöyle baştaki trabzan boşluğundan geçtim ve beyaz ipimi bu şekilde çıkardım. Bir tane zincir çektim. Tığımın üzerine doladım. Tekrar aynı boşluğa batıyorum. 4 tane yapacağım için eksilmesin diye tekrar aynı boşluğa birinci trabzanımı yaptım. Tığımın üzerine doladım. İkinci trabzan, üçüncü trabzan ve son trabzan tepesine batarak kenara 4 tane yarım trabzan yapmış oldum. Şöyle arkadan ipimizi keselim. Fazla kalan kısmı. Evet, şimdi burada yine 7 tane ile başlayacağız. Bir üst sırada dediğim gibi farklı sayı olacak. Model tam denk gelsin diye 4, 5, 6 ve 7. Buradan bir ikinci boşluğa, altta 3 tane boşluk bırakmıştık. Yeşil olan 1, 2, 3 tane boşluğumuz vardı. Ortadaki ikinci boşluğa batıyorum ve ön taraftan sık iğne ile burayı birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 ve 7. 7 tane zincir çektim. 1, 2 ortadaki boşluğa batarak sık iğne ile birleştirdim. Bu şekilde arkada kalacak yeşil olan. Hemen buraya 2 tane daha yapıyorum. Kenar trabzanı ile devam edelim. Evet arkadaşlar, 2 tane daha yedili zincir yaptım. Şimdi sıra sonundayım ve tekrar buraya 7 tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine doladım. Şimdi 4 tane trabzanı yapacağım. Hemen buradaki ilk trabzana battım ve burada bir yarım trabzan yapıyorum. Evet, birincisini yaptık. 2, 3 ve 4. Şimdi yeşil renge geçiyorum. Hemen yeşil ipimi aldım. Diğer ilmeğimin içerisinden geçirdim ve bir zincir çekip döndüm. Tığımın üzerine aldım. Hemen ilk baştaki boşluktan batıyorum. 1, ikinci boşluktan 2, 3 ve 4. 4 tane kenar trabzanı yaptıktan sonra şimdi burada yine 7 tane zincirle başlıyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. Buradaki yeşil olan 7 zincire batarak sık iğne ile birleştiriyorum. Burada beyaz olan kısım kalacak arkada arkadaşlar. Tekrar 6, 7 zincir çektim. Bir sonraki diğer zincir boşluğuna batarak birleştirdim sık iğne ile. Sıra sonuna geldim. Şimdi burada sonda burayı birleştirdikten sonra sadece burada bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine doluyorum ve kenardaki 4 tane trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Yeşil olan sırada bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Altta çünkü 1, 2, 3, 4 tane model yapmıştık. Yine bu sırada da 1, 2, 3, 4 tane model yapmış olacağız. Şimdi beyazla devam ediyoruz. Bir zincir çektim ve burada bıraktım. Hemen beyaz ipimi buradan alıyorum. Baştaki trabzan boşluğundan ipimi geçirdim ve bir zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Tekrar aynı yere batarak birinci trabzanımı yaptım. 2, 3 ve 4 tane kenar trabzanını yaptıktan sonra şimdi burada 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Yarım yapacağız modeli ilk başta, sonra yine 7 ile devam edeceğiz. Şöyle yeşilin arasından geçirerek beyazı aldım ve birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Yine bir sonraki yeşilin arasından beyazı alıp birleştiriyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7. Bu sırada arasından geçirerek beyazları sık iğne ile birleştiriyoruz. Sıra sonunda da yine 4 zincir yapacağız arkadaşlar. Hemen burayı da birleştiriyorum. 1, 2, 3 tane yaptık. Baştaki yarımla ve sondaki yarımla da yine bu sırada 4 model yapmış olacağız. 3, 4 zincir çekiyorum ve tığımın üzerine dolayıp kenar trabzanlarımı yapıyorum.
Şimdi bu sıradan sonra beyaz ve yeşili sayıları bu şekilde devam edecek arkadaşlar. İlk başta 7 ile başlıyoruz. Sonraki sıralarda hemen diğer ipime geçiyorum. Bir zincir çektim ve döndüm. Şöyle modelimiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Hemen bir sıra daha yapalım. Baştan başlıyorum. Yarım trabzan yapmaya. 4 tane yaptım. Şimdi burada yeşilde 7 ile başlıyoruz. Bir zincir ile bitiriyoruz. Buradaki yeşile batıyorum ve birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Buradan batıp birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Buradan birleştiriyorum. Şimdi burayı birleştirdikten sonra bir zincir çekeceğim. Sadece bir tane zincir çekip kenar trabzanlarını yapıyorum. Model bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bir sırada beyazdan yapalım. İyice anlaşılsın. Bir zincir çekip burada bırakıyorum. Şimdi tekrar beyaza geçiyorum. Hemen beyaz ipimi baştaki trabzanın tepesinden batarak bir tane zincir çekiyorum ve kenar trabzanlarını yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane yarım trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincirle başlıyoruz. Beyaz yaptığımız sırada 4 zincirle başlayıp yeşilin arasından beyazı sık iğne ile birleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi 7 ile devam ediyoruz arkadaşlar. Modeli kurmuş olduk. Şimdi bu şekilde devam edeceğiz. Model çok kolay bir model arkadaşlar. İlk sırada 7 ile başlıyoruz. Sonraki sırada yeşillerde 7 ile başlayıp 1 ile bitiriyoruz. Beyazlarda da 4 ile başlayıp yine 4 ile bitiriyoruz. Böyle aralardan alarak sık iğne ile birleştiriyoruz ki bu şekilde iç içine geçmiş zincirler oluşturalım. Evet, modelin kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Biraz daha ilerlemiş hali de son hali de bu şekilde çok güzel iç içine geçmiş zincirlerden oluşan çok farklı bir model. Evet, kenar trabzanları da biraz daha minik minik, çok güzel oldu. İki renkle de gayet uyumlu bir model. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yeni örgü modellerinde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.